Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hiç macun yapıştırıcı, uhu gibi şeyler kullanmadan üzerine ağırlık bindirebileceğimiz bir şey yapacağız. Yani köprü gibi. Başlayalım. İlk önce şöyle 3 tane çubuğu böyle yapalım. Bunları kenara, aynısını buna da yapalım. Şimdi bunu çevireceğiz. Böyle. Şunu üste, şunları üste, şunları da alta böyle koyacağız. Biraz dağınık oldu. Şimdi bunları toplayalım. Şöyle. Şöyle. Heh. Oldu. Üzerine bir şey koyalım. Akü. Akümüzü koyduk. Şimdi şöyle göstereyim. Alt yere değmiyor. Ve bu arada akü ağır bir şey yani. Bayağı ağır. 250'si bile yok. 250 gramı bile yok. Pil kutumu koyalım. Bu da rahatlıkla taşıyor çünkü pil kutusu biraz hafif. İyi akşamlar, iyi günler.